TVNet ekranlarından hepinize mutlu günler. Avukatınıza sorunla karşınızdayız. Bugün evlilik birliği içindeki haklarımızı konuşacağız. Hep boşanmadaki haklarımızı konuşuyoruz. Bakalım evlilik birliği içinde eşlerin birbirlerine karşı hangi hukuki sorumlulukları var? Biraz da ona değinelim istedik. Stüdyomuzda uzman konuğumuz bizimle birlikte İstanbul Barosu Kadın Hakları Merkezi Genel Sekreteri Sayın Afet Gülen Köse. Hoş geldiniz efendim stüdyomuza.
Teşekkür ederim Duygu Hanım.
Sizinle boşanmayı çok konuştuk ama evlilik birliğinde eşlerin birbirine karşı ne gibi sorumlulukları var?
Evet. Evet.
Biraz da ona değinelim. Sizin de bu konuda çok ciddi araştırmalarınız var.
Hı hı.
İsterseniz böyle başlayalım.
Hı hı.
Evlilik birliği içinde eşler birbirlerine karşı hangi sorumluluklarla donatılmış, ne diyeceksiniz?
Hı hı. Şimdi medeni yasada 186 ve 201 hükümleri arasında eşlerin evlilik akti içerisinde birbirlerine karşı olan yükümlülükleri ve bu evlilik akti içerisindeki hakları açıklanıyor.
Evet.
Bunu açıklamamız gerçekten çok önemli. Neden? Çünkü taraflar bize genellikle artık işler çözülemediği noktada boşanma davasıyla geliyorlar. Halbuki aslında en başta belki de bu bilinçlendirmenin yapılması lazım ki belki bu sorunlara gebe olunmasın, belki de çözülebilsin.
Belki boşanmaya varılmaz, değil mi?
Evet, boşanma olmadan çözülebilsin.
Evet, doğru.
Hangi haklarımız var? Önce onları dediğiniz gibi değinelim.
Onlara geçmeden önce izleyicilerimize telefon numaralarımı vermek istiyorum.
Tabii.
Konuyla ilgili sorularınızı, ayrıca boşanma aşamasındaysanız bununla ilgili sorularınızı da 0212 480 06 67 nolu telefonlardan bizlere iletebilirsiniz efendim. Haklarınızın neler olduğunu öğrenebilirsiniz. Buyurun efendim, nedir bu haklar?
Evet. Evlilik birliğini akdetmiş, aynı çatı altına girmiş bireyler elbette ki hepimizin bildiği üzere öncelikle o birliğin mutluluğunu sağlamak üzere birbirlerine yardımcı olmak zorundalar. Bunun dışında elbette varsa çocukların bakımı, onların gözetimi, eğitimi konusunda yine ortak haklara sahipler. Birliğin temsili konusunda yine müşterek haklara sahipler.
Önceki yasada erkek evin reisidir deniyordu.
Evet, evet, evet.
Bizim toplumumuzda da hep böyle bir kültür hakimdi.
Evet, evet.
Şimdi değişti, değişti değil mi bu?
Evet, evet.
Artık kadın ve erkek
Şimdi 2002'de biliyorsunuz medeni yasamızda çok önemli değişiklikler oldu. 2002'deki bu değişiklikte belki de biz kadınlar için en önemlisi kanundaki erkek evin reisidir ibaresinin kalkmış olması.
çok önemli.
Dolayısıyla yasada bir kere erkek egemen olan bu anlayış bu maddenin kalkmasıyla birlikte bizlere de hak ve olanaklar sağladı. Tabii bunun yükümlülükleri de var. Ne gibi?
Yine yasamızda bir madde şunu söylüyor. Kadın ve erkek güçleri oranında, ekonomik olarak güçleri oranında evlilik birliğine katkıda bulunurlar. Şimdi bunun iki türlü sonucu var. Müvekkillerimiz bize geldiklerinde hep kadınların haklarını savunuyoruz. Evet, kadınların gerçekten haklarının savunulmaya ihtiyacı var Türkiye'de. Ama şöyle de bir durum var. Biz bunu biraz da sahiplenmişiz kadınlar olarak.
Hı hı.
Diyoruz ki erkek bana bakmalı. Hani şimdi biz istemiyorduk bunu yasayı değiştirebilmek için o kadar uğraştık. Öyle müvekkillerimiz de oluyor ki ekonomik olarak çalışmasa dahi mal varlıkları son derece yüksek ama buna rağmen eşim bana bakmalı, ben kadınım deyip ekonomik olarak evlilik birliğine katkıda bulunmak istemiyorlar. Ama bunun her iki taraflı olarak taraflara sorumluluk yüklediğinin altını çizmek istiyorum. Her iki tarafta maddi ve manevi güçleri oranında evlilik birliğine katılmak zorundalar yasamız uyarınca.
Hı hı, hı hı. Yani artık erkek bana baksın, bana bakmak zorunda, evin reisi odur diye bir mantıktan çıkmak lazım diyorsunuz.
Evet. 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 Evet, yani evet bir olumlu adım.
Yasayla da böyle.
Evet, evet. Bunun altını çizelim. Bunun dışında 1992 yılında yanılmıyorsam bu yasada değişti. Bu tarihten evvel biz çalışabilmek için kadınlar olarak eşlerimizden rıza almak zorundaydık.
Evet.
Bu şu an düşünüldüğünde inanılması zor bir durum. Düşünebiliyor musunuz? İşte çalışabilmek için eşinizden rıza getirmek zorundaydınız.
Hı hı.
Şimdi bu artık böyle değil. Mesleki anlamda kadınlar istedikleri işte çalışabilirler. Elbette burada bazı kıstaslar var. Evlilik birliğinin devamı çok önemli. Evlilik birliğinin huzurla devamı çok önemli. Evet, onu zedelemeyecek derecede uygun olan her türlü işte hem kadın hem erkek çalışabilirler eşten rıza istemeden.
Zedelemeyecek şekilde olması gerekir. Peki. Hattımızda ismini vermek istemeyen bir izleyicimiz var. Buyurun efendim, hoş geldiniz yayınımıza. Alo. Alo. Hattı. Peki, devam edelim.
Bunun dışında yine tartışma konusu olan hususlar var. Örneğin eşler evlilikleri süresince birbirleriyle her türlü hukuki işlem akdedebilirler. Yani aralarında bir bağış sözleşmesi de gerçekleşebilir, bir satış sözleşmesi de gerçekleşebilir. Aklınıza gelen tüm hukuki fiiller aralarında akdedilebilir. Bunun dışında taraflar evlilik birliği içerisinde üçüncü kişilerle de her türlü hukuki işleme girişebilirler.
Aslında dışarıdan baktığımızda böyle profesyonel bir iş alanı gibi biraz benziyor değil mi?
Evet. Aslında gayet de öyle.
Sözleşmeyle kuralları belirleyip ona uyarak davranılsa evet, belki daha uygun olur.
Ama tabii ki işin içerisinde biz nasıl bakıyoruz? Biz nasıl bakıyoruz? Elbette hepimiz bir duyguyla, bir müşterek bir hayat kurmak, bir yuva kurmak gayesiyle evlilik akdini imzalıyoruz. Ama burada muhakkak ki temelde bazı bilgilere sahip olmamız gerekiyor. Yani sadece biz hukukçuların değil, tarafların da bu bilgiye sahip olması gerekir ki birbirlerini boşu boşuna incitmesinler.
Evet.
Az sonra yükümlülüklerde anlatacağım. Tarafların birbirlerine boğaz boğaza gelmeleri yerine anlaşamadıkları noktalarda müdahale talep etmeleri gerekiyor örneğin. Ama bizim belki de gerçekten bu bilgiden yoksun olmamız nedeniyle Ve belki meslektaşların da bu konuda talep de gelmiyor çok fazla. Çünkü hep boşanmayla geliyor müvekkiller.
Hı hı. Evet.
Böyle bir yönlendirme ve bilgilendirmesi de mevcut olamıyor.
Peki hayatın olağan akışına uygun mu sizce? Yani evlilik birliği içinde hakimden bir müdahale talep edip evliliği düzenlemesini talep etmek ne kadar uygulanabilir?
Evet.
Hangimiz yapabiliriz? Bilmiyorum. Çok da uygulanabilir gelmiyor. Siz ne diyeceksiniz bunun için?
O bence çok ince bir çizgi Duygu Hanım. Neden? Eğer siz o noktada mahkemeden bir karar alıp eşe verdiğinizde muhakkak bir kere şu tepki şu oluyor. Kötü niyetle yapıldı, işte delil kazanmak için yapıldı vesaire tepkiler oluşuyor. Ama eğer kurtarılacak bir şey varsa aslında biraz da dur çizgisini çizmiş oluyorsunuz.
Hı hı.
Ve gerçekten taraflar arasında bir ilişki varsa o ilişkinin taraflar arasında kavga edilerek yok edilmesindense bir hakim kararıyla bakın yasada bu böyle şeklinde noktalanması belki de çok daha sulhen bir çözüm.
O zaman biraz duygusallıktan sıyrılıp daha mantıklı bakmak gerekiyor.
Evet, mantıklı, biraz mantıklı bakmak gerekiyor.
İşler daha çok sarpa sarmaz.
Evet.
Peki hattımızda ismini vermek istemeyen izleyicimiz bizi bekliyor. Buyurun efendim, hoş geldiniz. Alo. Televizyonunuzun sesini biraz kısar mısınız? Alo. Peki sanırım hattımızda sıkıntı var. Bir türlü bağlanamadık. Buyurun.
Birliğin temsili çok önemli burada. Temsil konusunda biraz bilgi verelim. Taraflar evlilik akdi içerisinde her ikisi de müştereken evliliği temsil edebilirler. Evliliğin sürekli ihtiyaçlarına dair olan konularda.
Evet.
Ama temsil yetkisi aşılabilir, kısıtlanabilir. Onu yine yükümlülüklerde biraz daha değineceğim. O zaman ne yapmak gerekiyor?
Hı hı.
Ama hani şunu bilmek lazım. Özellikle mesela bazı davalarımızda da karşılaşıyoruz. Diyelim ki çocuğun bir ameliyat olması gerekiyor da bir rıza alınması gerekiyor anne babadan. Burada rıza anne babadan müşterek olarak alınır, doğru. Ama gecikmesinde sıkıntı olan her halde anne ve baba tek başına evlilik akdi içerisinde rıza vermeye ve evlilik birliğini temsil etmeye yetkilidir.
Yani çocuğun faydası orada ön plana geçiyor ve hemen bir müdahale gerekiyor.
Evet, evet. Evet, evet. Bunun dışında da düşünün ki gecikmesinde sıkıntı olan bir hal var ve sizin evlilik akdi uyarınca temsilen bir karar vermeniz gerekiyor. Burada da yine bu karar verebilirsiniz gecikmesi sıkıntı varsa.
Hı hı.
Dolayısıyla sürekli ihtiyaç halinde temsil hakkı müştereken kullanılabiliyor. Bunun dışında neye değinebiliriz? Yine soyadı var tabii, kadın için önemli bu. Aslında çok tartışılan bir konu. Ama hani ben en önemli ana başlık halinde bilgisini vereyim. Evlilik akdi imzalanırken nikah memuruna verdiğiniz bir dilekçeyle önceki aile soyadınızı koruyabilirsiniz kadın olarak. Ama ne oluyor o zaman? Önce kendi soyadınız, sonra eşinizin soyadı, iki soyad birlikte kullanmış oluyorsunuz.
Evet.
Ama bunu da şöyle lanse ediyorlar. Aa, evlilik bitti, sen o zaman bu hakkı kullanmadın, o zaman artık bu hakkı kullanamayacaksın. Hayır, öyle değil. Herkes, her kadın soyadını şu an kullanmıyor olabilir, önceki soyadını, ama fikrini değiştirdiyse nüfus müdürlüğüne bir dilekçeyle başvurup önceki soyadını da kendi eşinin soyadıyla, şu an kullandığı eşinin soyadıyla birlikte kullanmaya başlayabilir.
Hı hı. Evlilik sözleşmesi imzalanırken de işte nikah memurunun önünde o sırada da kullanmak istediğini dile getirebilir.
Tabii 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 tabii.
O sırada bunu dile getirmediyse
Diyelim ki o zaman öyle bir şey düşünmedi ama sonra arzu etti, neden ben dedi ailemin soyadını bıraktım.
evet.
Yine kullanabilir.
Burada bayanlar hala çok sıkıntı yaşıyor.
Çok çok.
Bakın evlenirken eşler benim için hiç problem değil. Ailenin soyadını kullan diyor.
Hı hı.
Sonra kendi soyadınızı kullanmanız bir süre sonra rahatsızlık vermeye başlıyor karşınızdakine.
Tabii tabii tabii. Bu bir fenomen, bir ego.
Çok büyük bir evet handikap.
Yine güçlü olan tarafın egosunun baskın gelmesi. Ama hani bunu da açıklayalım. Türkiye'de bir yine meslektaşımız, bir kadın meslektaş başvurdu ve soyadını, kendi soyadını sadece kullanmak istedi. Eşiyle, evet, evet.
Çok yerinde, ben de aslında öyle olmasını istiyorum.
<laughs> Evet, evet, evet.
Sadece herkes kendi soyadını kullansın. Çünkü kadınlar oradan oraya git gel yapıyor.
Zaten aynen.
Sonradan ayrılıklar oluyor.
Aslında bu erkek egemen mantığı kabul etmiş olduğunuz manasına geliyor.
Evet.
Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi de bu yönde bir karar verdi. Şimdi böyle bir karar var mevcutta iç hukukumuzda ama maalesef yeniden başka bir kadın başvurduğunda böyle bir Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararı olmasına rağmen tekrar red karar verildi.
Hı hı.
Şimdi açıkçası bu konuda ısrarlı olanlara, yani sadece ben ailemin soyadını kullanacağım, eşimin soyadını almayacağım diyenlere evet, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nden olumlu karar çıkabiliyor ama böyle uzun bir yol var. Böyle bir yolumuz maalesef açık.
Hı hı.
Bu değişmesi gereken önemli bir husus.
Bu da değişecektir eminim zamanla.
Evet.
Yeniliklere açığız çünkü. Peki başka ne gibi haklarımız var? Evlilik birliği içinde diyelim ki biz çalışmıyorsak kadın olarak. Eşimizden de maddi olarak bir şiddet görüyorsak ve hiç para alamıyorsak, hiç harçlık alamıyorsak çalışmayan taraf olarak. Bu durumda mahkemeden bize bir harçlık gibi bir paraya hükmetmesini talep edebilir miyiz evlilik birliği içinde? Hiç böyle bir şeyle karşılaştınız mı?
Tabii şimdi bu aslında çok da uygulaması olan bir örnek.
Evet.
Çünkü bu aslında iki türlü oluyor. Şöyle açıklayalım. Birincisinde erkek evi terk ediyor.
Evet.
Evlilik akdi devam ediyor. Belki büyük ihtimal çocuklar da oluyor ama erkek evi terk ediyor. Ya da kadın da olabilir elbette. Karşı tarafta olabilir. Yahut ne oluyor? Evi terk etmiyor ama kadını o evde yaşatmaz hale getiriyor. Artık manen, madden kendi fiziksel ve ruhsal kişiliğine zedelemeye başlıyor. Bu bir süreç. Bunun bir diğer şekli de karşımıza gelen, erkek aynı evde yaşıyor, kadına madden ve manen herhangi bir şekilde şiddet göstermiyor. Ama şiddetini sadece madden gösteriyor, ekonomik olarak gösteriyor ve aile birliğinin hiçbir şekline karışmıyor, hiçbir katkıda bulunmuyor.
Evet.
Şimdi bu iki halde de yapılacak olan şey yasamız uyarınca birincisi hakimden müdahale talep edebilirsiniz. Sadece nafaka davası da değil bu.
Hı hı.
Eğer dediğim gibi sadece ekonomik olarak size katkıda bulunmuyor ama onun dışında evlilik birliğinde herhangi bir sıkıntı yok ise sadece nafaka davası açabilirsiniz. Bu çok önemli. Çoğu insan da bilmiyor.
Nafaka davası biliyorsunuz aslında dava tarihine kadar yürür. Diyelim ki 3.
Evet.
celse mahkeme karar verdi. İşte şu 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 davacı lehine atıyorum 500 lira aylık nafaka bağlanması. O dava tarihinden başlar 3. celsede verilse. Ama burada yasa özel bir düzenleme getiriyor ve diyor ki bir sene geriye yürüyebilirsin.
Hmm.
Dolayısıyla siz dava açtığınız tarihten bir sene geriye, eğer tabii o bir senede de o yükümlülükleri yerine getirmemişse bir senelik zararınızı da bu şekilde karşılama olanağınız var. Bu da aslında çok önemli bir düzenleme. Bir de oluyor aslında biz Şimdi aslında Duygu Hanım işin gerçeği şu.
Peki hiç böyle talepler oluyor mu? Ödüyorlar mı karşıda? Haklarımızı çok bilmiyoruz değil mi?
Bilmiyoruz. Bir de işin ilginç tarafı boşanma hukuku ve iş hukuku bizim en çok taleple karşılaştığımız alanlar.
Evet.
Hemen her avukata bu tarz dosyalar gelir. Hemen her avukat bir boşanma davası ve bir işçi alacak davası yürütmüştür.
Evet.
Ama aslında çok teknik alanlar. Ve biz genel olarak bu taleplerle karşılaşan meslektaşlar da çoğunlukla boşanma ve nafaka davaları açarlar, tazminat davaları açarlar.
Hı hı.
Ama işin esası her alanın özellikleri var. Belki meslektaşlar da bu konuda çok yeterli olmayabiliyorlar. Onların da bilgilerini güncellemeleri gerekiyor.
Evet.
Ya da belki gelen müvekkili yönlendirmeleri gerekiyor.
Hı hı.
Yani bu işin sonu sadece boşanmayla sonuçlanmak zorunda değil. Nafaka davası açabilirsiniz. Belki koşulları oluştuysa ayrılık kararı da verilebilir.
Hı hı.
Eğer evlilik akdinin kurtarılmasına ilişkin bir durum varsa denilebilir. Burada çok özel düzenlemeler var. Dediğiniz sadece maddi olarak eşin yardımda bulunmaması değil de kadına, aileye, çocuklara şiddet göstermesi söz konusu olabilir.
Evet, evlilik birliği içinde diyelim ki şiddet gösteriyor fakat ayrılmak istemiyoruz eşimizden.
Evet, evet.
Böyle gelen çok telefon da oluyor bize.
Çok.
Ben ayrılmak istemiyorum. Maddi sıkıntılarım daha da artar. Fakat eşimin bana uyguladığı şiddete dur demek istiyorum. Peki bununla ilgili ne yapabilir? Çünkü biliyoruz tedbir kararları alınıyor fakat önüne geçilemiyor. Bununla ilgili nasıl haklarımız var?
Şimdi kadının aslında en büyük problemi, hep kadının diyoruz ama mağdur olan taraf daha çok kadın olduğu için söylüyoruz.
Evet, yine evlilik birliğindeki haklar dedik ama maalesef yine hep kadın kadın diyoruz.
Bu erkek de olabilir, hep başlığında söylüyoruz. Evet. Evet, ya maalesef güç kimdeyse gücü daha az olan taraf tabii ki daha hakları da daha az sahip.
Çünkü sorun orada. Hı hı.
Şimdi kadın gerçekten sadece maddi olarak evlilik birliğine katılmayan bir eşin yanı sıra aynı zamanda evlilik birliğini çekilmez hale getiren bir eşle karşı karşıyaysa bu durumda şunu yapabilir. Hakimden müdahale talep eder. Bakın bu kavram çok önemli. Hakimden müdahale talep etmek. Ne isteyebilirsiniz hakimden? Konutun size özgülenmesini isteyebilirsiniz. Bu ne demek? Bu durumda konutun sizin ve çocuklarınızın yaşamasına özgülenmesi ve eşin çıkartılmasına ilişkin bir karar verebilir mahkeme.
Hı hı.
Bu ne şekilde olur? Ancak bir hak nedeniniz varsa, evlilik birliğini çekilmez hale getirmişse Yahut sizi terk etmişse, bu durumda konuttan ve konuttaki eşyalardan yararlanma hakkını talep edebilirsiniz. Ve en önemlisi bundan ziyade nafakayı söyledik, nafaka talep edebilir. Evlilik birliğine ait mallar olabilir. O malların yönetimine ilişkin de yine evlilik birliğinde sizin o döngüyü sağlayabilmeniz için gerekli maddi durumu tespit edilerek eşinizin mal varlığına tedbir konulabilir.
Hı hı.
Ve sizin rızanız olmadan hiçbir şekilde devri gerçekleşmez.
Hı hı. Hı hı.
Bu fevkalade önemli bir hak. Keşke işletilebilse.
Mesela bu kefalette de var değil mi? Eşin rızası olmadan, evet, o da çok önemli.
Onu da açıklayalım aslında. Şu an biliyorsunuz yine bir değişiklik oldu torba yasada. Ne deniyor? Kefalette eşin rızası borçlar kanunuyla birlikte Temmuz ayında yürürlüğe girdi.
Evet.
Çok önemliydi. Ne diyordu? Kefil olan eş eşinden rıza almak zorunda diyordu. Genel olarak her türlü kefalette.
Hı hı.
Sonra biliyorsunuz en son çok fazla buna itirazlar ve şikayetler geldi. Şu an uygulamada son durum şu. Eş yine genelde erkek oluyor ama kadın da olabilir dediğim gibi. Diğer eşin rızasını almaksızın kendi mal varlığında, kendi şirketinde, kendi öz aileye ait mal varlığında işlemde bulunabileceğini söylüyor yasa.
Hı hı.
Ama üçüncü bir kişi için artık sen kefil olamazsın diyor.
Evet.
Çünkü burada da çok fazla itirazlar geldi. Biz yine Kadın Hakları Merkezi olarak burada bir basın açıklamasında bulunduk. Denildi ki üçüncü kişi için tamam kefil olmasın, eşten rıza alsın, niye herhangi bir üçüncü kişi için aile birliği zarara uğrasın denildi.
Hı hı.
Ama kendi mal varlığı, kendi şirketini yönetiyorsa her işlemde de eşinden rıza almasın denildi.
Evet.
Şimdi aslında burada evet bu şekilde açıklandı ama aslına bakarsanız bizim kadınlarımız üçüncü kişiye verilen kefaletten batmıyorlar.
Ticaretin akışına uymuyor deniyordu. Çok tartışmalar yaşandı. Hı hı.
Yani bunun altını çizmek lazım. Biz de aile birlikleri dağılıyorsa ekonomik olarak genelde diğer eşin kendi şirketine aldığı, verdiği kefaletlerden batıyor. Ya da kendi mal varlığına üzerine koyduğu kefalet işlemlerinden kaynaklanıyor. Dolayısıyla aslında biz bu gelişmede gerçekten çok mutlu değiliz.
Hı hı.
Yine de bir kefalette rıza durumu söz konusu. Dediğim gibi üçüncü kişiler için olan her türlü mal varlığında, her türlü kişiye yapılan kefillik işleminde eşten rıza mecburiyeti var.
Almak gerekiyor.
Bu hala korunuyor.
Evet Afet Hanım, izleyicilerimizin size pek çok sorusu varmış fakat arkadaşlarımız teknik bir arızadan dolayı şu an bağlayamıyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Sanırım en kısa zamanda giderilecek.
O zaman biz sıcağı sıcağına,
Siz isterseniz biraz aile konutu şerhindeki değişiklikten söz edin.
evet, ona değinelim. Ona değinelim.
O da çok yeni bir gelişme.
Evet.
Buyurun lütfen.
Şimdi aile konut şerhini açıklamak lazım. Aile konutu nedir? Bir kere biraz teknik bir kavram ama
Evet. Hı hı. Mesela bir ailenin iki tane konutu varsa hangisi aile konutu olarak değerlendirilir?
evet, bunu anlatalım öncelikle.
Bir ailenin iki konutu olabilir. Belki yazlığı kışlığı vardır. Belki farklı şehirlerde birden fazla evi vardır. Bakın, aile konutu dediğimiz şey herkes tarafından bilinen ve kabul edilen o ailenin anne, baba varsa çocuklarla birlikte yaşadığı ve hayatını sürdürdüğü yerdir. Dolayısıyla birden fazla aile konutu olamaz.
Hı hı.
Eğer siz malların kaçırılmasından bir şüpheniz varsa diğer mallara hakim müdahalesi tedbir isteyebilirsiniz. Ama aile konut şerhi tamamen farklı bir husus. Size öylesi bir hak tanıyor ki malik değilsiniz, eşiniz malik o gayrimenkule ama siz o evde aile hayatınızı sürdürüyorsunuz. Dolayısıyla orası aile konutu. O zaman siz 194. madde yasanın şöyle bir hak veriyor size. Vukuatla aile nüfus cüzdanı, aile nüfus kağıdı alacaksınız. Yahut evlilik cüzdanı. Evlilik cüzdanı daha kolaydır zannediyorum kadınlar için.
Evet.
Evlilik cüzdanı ve muhtarlıktan alacağınız, birlikte yaşadığınıza dair bir belge. Çok basit bir belgedir, düzenlenir. Bu evde, şu dairede, şu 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 kişiler yaşar yazar üzerinde.
Hı hı.
Bu belge ve evlilik cüzdanı ile birlikte tapu müdürlüğüne başvurduğunuzda, ilgili tapu müdürlüğüne tamamen harçsız bir şekilde o gayrimenkulün devredilmemesine ilişkin bir şerh koyuyorsunuz.
Evet.
Bakın.
Mahkemeden de herhangi bir karar almak gerekmiyor.
Çok güzel söylüyorsunuz çünkü çok önemli.
Evet.
Aile mahkemesi kararı yok bir.
Çok önemli. Hı hı.
Eşin rızası yok. Malik eşin rızası yok iki ve tamamen harçsız üç. Fevkalade bir hak bu. Şimdi bu hakta bir sıkıntı yaşadık biz. Sonu olumlu olduğu için süreci çok fazla girmek istemiyorum. Vaktinizi almak istemiyorum.
Evet.
Ama aslında davacının niyeti iyi olmasına karşın bu hakkın daha da genişletilmesi, bu birlikte yaşamaya dair belgenin aranmaması talebiyle Danıştay'da ilgili tüzüğün maddesini iptalini istedi.
Hı hı.
İlgili tüzüğün maddesini iptalini isteyince Danıştay tüm Türkiye için geçerli olacak şekilde o tüzüğün durdurdu, yürütmesini durdurdu. Ve bu süre içerisinde hiçbir vatandaş aile mahkemesi kararı olmadan bu süreç içerisinde aile konut şerhi koyamadı.
Evet.
Yaklaşık 1,5 sene böyle bir süreç yaşadık biz. Bu mahkeme kararı da evet, çok fevkalade hak kayıplarına neden oldu ve telafisi imkansız zararlar doğurdu.
Çok da uzun bir süre. Evet, evet.
Ama burada gerçekten Danıştay'ın 10. dairenin maalesef onun pek doğru olmayan, pek aslında teknik hataları olan bir kararı oldu. Ancak da, dava daireleri kurulu bu 10. dairenin kararını, yürütmeyi durdurma kararını kaldırdı ve şu an Tapu Kadastro Genel Müdürlükleri yeniden tüm tapulara genelge gönderdi ve bu genelgeye uyarınca da eskisi gibi bizler, tüm vatandaşlar kendi üzerimize olmayan, eşimizin üzerine olan ama aile olarak hep birlikte yaşadığımız aile konutlarımıza eşin rızası olmadan, mahkeme kararı olmadan ve tamamen harçsız bir şekilde aile konut şerhi koyabiliyoruz.
Hı hı. Hı hı. Peki aile konutu şerhi koydurmak nelerin önüne geçiyor?
Bu çok önemli.
Hangi zararların aileye dokunmasına izin vermiyor?
Evet.
Ne diyeceksiniz? Bu da çok önemli.
Evet.
Artık aile konutu şerhini mahkeme kararı olmaksızın koydurabiliyorsunuz tapu müdürlüklerinden. Eğer tapu müdürleri veya tapu çalışanları hala bundan haberdar değillerse ne yapabilir izleyicilerimiz?
Size hemen bir kısa yol söyleyeyim. Çok güzel bir soru sormuş oldunuz.
Buyurun.
Barodan hiçbir şey bulamıyorlarsa 444 26 18'i arasınlar. Bir basın açıklamamız var. Ben basın açıklamasının arkasına hemen Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü'nün tüm tapulara yazdığı genelgeyi koydum.
Evet.
Bunu koymamızın bir sebebi vardı. Kesin size kesin bir vatandaşa şu denilecek. Daha bize öyle bir yazı gelmedi.
Gel, kesin.
Bakın web sayfasına yayınlandı. Web sayfasına yayınlanmış olmakla ilan edilmiş oluyor.
Evet. Hı hı.
Ve tüm tapulara gönderildi bu. Eğer böyle bir itirazla karşılaşırsanız ne olur, sayfamıza girin. Basın duyurumuzun altında özellikle hani çok kolay bulunsun diye hemen altına koyduk. Onu alın, bir yazıcıdan çıkartın ve onunla birlikte gidin. Kimsenin inkar etmek gibi bir şansı yok.
Aile konutu şerhini koydurtun diyorsunuz.
Evet.
Peki hattımızda ismini vermek istemeyen bir izleyicimiz var. Buyurun efendim, hoş geldiniz yayınımıza.
Sağ olun, iyi günler.
Teşekkür ederiz. Alalım sorunuzu hemen.
Ben boşanma davası açtım.
Evet, ne zaman açtınız?
6-7 ay oldu. Birinci duruşmaya katıldım.
Evet.
O adreste bulunamadığından, tebliğ edilemediğinden bulunmadı.
Hı hı.
İkinci duruşma önümüzdeki ayın sonunda, bu ayın sonunda pardon.
Evet.
Bana Mernis davetiye adresi gönderdiler.
Evet.
Ben dedim burada adres yoktur, karşı taraftadır falan dedim. O da dedi bu adres size verilir veya muhtara verilir dedi. Vallahi dedim kime verirseniz verin dedim ben de.
Evet.
Kabul etmedim.
Hı hı.
Şimdi mahkeme bekliyoruz. Şimdi bize şahitler gösterdim. Gelmezse şahitler mecburiyeti var mıdır?
Hı hı.
Bir ikincisi benim sağlık sorunlarım oldu bu hususta.
Evet.
Psikolojik, böyle vücut romatizma benzeri şeyler falan.
Hı hı.
Mesela ameliyat oldum, çağırmadım falan, bu şekilde şeyler, raporlar var.
Evet.
Bunlar geçerli midir şeyde? Aşağı yukarı 10 seneden beri ayrı sayılırız biz.
Evet.
Bundan sonra bir de şu var. Bana mesela polis geldi.
Hı hı.
Emlak şu bu falan sordu. Ben dedim ondan çok önce birinci kat yapıldı. İkinci katta ben traktörü falan sattım.
Evet.
Zaten 3-4 sene sonra. O şekilde yaptım falan dedim.
Hı hı.
Yani bu eve katılabilir mi?
Peki konuşalım bu konuyu. Teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Bayağı sorular çok oldu ama bu mesele bu kadar.
Peki, teşekkürler.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun, iyi günler efendim.
İyi günler, iyi başarılar.
Evet, önce tebligat yapılamazsa durum ne olur bir boşanma davasında? Bunu bize açıklarsınız. Ondan sonra da eşlerin işte ayrılık süresi içinde bir mal edinmesi halinde diğer eş buna ortak olabilir mi? Bu da çok önemli bir sorun çünkü ülkemizde boşanmadan ayrılıklar uzun sürebiliyor.
Çok yaşanıyor. Çok.
Çok ciddi bir sorun. Buyurun lütfen.
Hı hı. Şimdi tabii aslında izleyicimizin sorunu pek çok insanın da ortak sorunu. Dolayısıyla hani cevaplar da bu anlamda ortak cevaplar. Şimdi tebligat sorunu nasıl? Diyelim ki davalıya ulaşılamadı. Burada yapılan şeyi söyleyelim. Artık biliyorsunuz her şey Mernis üzerinde kayıtlı ve biz de bir kayıt arıyorsak, adres kaydı, otomatikman o kayıt üzerinden bulabiliyoruz.
Şimdi beyefendi dedi ki son adresi benimle birlikte oturduğu ev dedi ve oraya tebligat geldi, ben almadım dedi.
Ama eğer resmi kaydı varsa. Hı hı.
Bu durumda ne olacak?
Hı hı.
Eşi gelmez.
Araştırma başlanıyor bu sefer. Nasıl oluyor? Eğer Mernis üzerinde resmi bir kaydı yoksa ya da varmış ama eski eşiyle yaşadığı adresmiş.
Hı hı.
O adreste zaten şu an yaşamadığı için fiilen bizim işimize yaramıyor.
Evet.
Şimdi gerçekten kişiye ulaşmak için emniyet araştırmaları yapılıyor. Emniyet araştırmalarına ek olarak eğer emniyetten de bir sonuç alınamadıysa uzun uzun tarafın AYEDAŞ'a soruluyor, elektrik, su, doğalgaz muhakkak, çünkü bir yerde yaşayacak ve bir aboneliği olacak ya da Turkcell, Telsim, hani isim de vermeyelim.
Olmazsa
Çok uzun sürelerle bu yapılıyor ve bir şekilde bulunuyor.
öyle buldu.
Bulunmaması gibi bir durum çünkü söz konusu değil. Boşanmada biliyorsunuz özel vekalette biz işi yapabiliyoruz. Bu ne demek? Yani bir genel vekalette bir müvekkilinizin işini 10 sene yapabilirsiniz.
Hı hı.
Bunun 10 sene geçerliliği var ama özel vekalet arıyoruz ki boşanmada. Neden? Ve yeni güncel bir resimle bu vekaleti çıkarmak zorundalar. Dolayısıyla boşanma davası açan kişi gibi boşanma davası açılan kişiye de bizzat ulaşmak zorundayız. Onun gıyabında bir karar alamayız. Ha, şu olabilir mi? Gayiplik kararı biliyorsunuz ki tamamen ayrı bir mevzu.
Evet.
Hiçbir şekilde ulaşılamıyor ve kendisinin öldüğü düşünülüyorsa o zaman gayiplik kararı alınır. O zaman gıyabında karar verilebilir.
Hı hı.
Bu çok ekstra bir örnek. Zannetmiyorum beyefendinin eşinin de bu şekilde olduğunu. Ama bir şekilde bu araştırılacak ve bulunacak. Başka maalesef bir yolu yok.
Peki ayrılık süresi içinde beyefendi başka mallar edinmiş.
Evet.
Bu durumda eşi bu mallara ortak mı? Bunları nasıl ispat edecek?
Evet.
Ne dersiniz bunun için?
Şimdi yasa 2002'de değişti. Dolayısıyla 2002'den önce olsaydı mal ayrılığı sözleşmesi vardı. Mal ayrılığı sözleşmesinde siz kendi malınıza bir arttırımda bulunmuşsunuz ya da yeni bir daire almışsınız, üzerine daha iyi bir hale getirip inşa etmişsiniz. Bütün mallar sizin de. Ama şu an öyle değil. 2002'den sonra edinilmiş bir mal söz konusuysa burada evlilik akdi içerisindedir. Bunu hatta şöyle de sorarlar bize daha çok. Boşanma davası sürerken edinilen mallar.
Evet.
Evet, boşanma davası sürerken edinilen mallarda da karşı tarafın hakkı vardır.
Hı hı.
Dolayısıyla burada ne olabilir? Sizin daha fazla bir şey kattığınız ama belki kişisel mal varlığınızdan kattığınız bir husus varsa kişisel olanlar ayrılır.
Hı hı.
Kişiselden ne kastediyoruz? Çalışarak edindiğiniz bir para değil de örneğin babanızdan kalmış bir miras, bir manevi tazminat, bir bağış, herhangi bir milli piyangodan ya da herhangi bir yerden bir para kazandınız. Bunların hepsi manevi tazminat gibi kişisel mal kabul edilir.
Hı hı.
O halde buradan kattığınız katkılar sizindir.
Onun dışında boşanma süresince de elde ettiğiniz mallara bir ortaklık var diyorsunuz.
Çalışarak kazandığınız her şey, evet. Evet. Evet.
Peki son olarak evlilik birliği içinde izleyicilerimize neleri söylemek istersiniz?
Hı hı.
Ne yapmalılar, nasıl davranmalılar?
Evet.
Buyurun lütfen.
Aslında bu söylemiş olduğumuz şeyi Daha özel bir maddesi daha var. Onu da bu arada açıklamış olalım.
Buyurun.
Şimdi ne demiştik? Evlilik birliğindeki yükümlülüklere uymuyor eş. Ya da kendi yükümlülüklerini yerine getirmiyor ya da varsa bu yükümlülükleri ihlal ediyor.
Hı hı.
Bu durumda yapabileceğimiz şey, dedik ki müdahale talep etmeliyiz. Bu kavramı unutmayalım. Hakimden müdahale talep edeceğiz. Bununla birlikte biz boşanmadan da haklarımızı korumuş olacağız. Ne yapabiliyoruz? Bir, gayrimenkulümüzü, aile konutumuzun devredilmesini zaten mahkeme kararı olmadan şerh koydurabiliyoruz. Ama aile konutunun dışında da gayrimenkuller var ve eş mal varlığını satmaya başlamış örneğin. Bu da çok karşımıza çıkıyor.
Hı hı. Çok çıkıyor, evet.
Boşanmayı düşünen eşler bunun önce altyapısını hazırlıyorlar. Hiç karşı tarafı hissettirmeden ve mallar satılmaya başlanıyor.
Hı hı.
Eğer böyle bir durum varsa hakimden müdahale talep edilir ve evlilik birliğindeki yükümlülükler ve paylaşım esasında tabii ki mal kaybı olmaması açısından bu mal varlıkları üzerine tedbir konulur. Bu tedbir tapuda şerh edilir ve artık eşiniz bu mal varlıklarını devredemez. Bu fevkalade bir hak bir kere.
Hı hı.
Bunun dışında siz yine konutu size özgülenebilir, konut ev eşyasından faydalanabilirsiniz ve nafaka bağlanabilir.
Evet.
Burada işte şimdi çok özel bir madde var. Bu madde şu şekilde. Diyelim ki biz bir nafaka davası açtık sizin için evlilik birliği devam ederken ama eşin üzerine hiçbir şey bulunmuyor.
Hı hı. Evet.
En çok rastladığımız olaylardan biri de bu. O zaman eğer o eşin eşe borçlu olan kişiler varsa o borçlu olan kişileri ben mahkemeye bildirdiğimde artık müvekkilimize o borçlular davalı eş yerine bizim müvekkilimize o parayı ödüyorlar.
Hı.
Dolayısıyla biz nafaka hakkımızı buradan da karşılayabiliyoruz. Bu da aslında fevkalade.
Eşimize borçlu olan şahıslardan da nafakamızı tahsil edebiliriz diyorsunuz.
Evet. Evet, evet.
Bu da çok güzel bir gelişme.
Bu da fevkalade bir hak.
Peki çok teşekkür ediyoruz size yayınımıza katıldığınız için.
Rica ediyorum, rica ediyorum.
Evet efendim, bugün evlilik birliği içindeki haklarımızı konuştuk. Bir sonraki programda tekrar karşınızda olacağız. Hoşçakalın.